Bak şeyi biliyor musunuz? Bunu izlediniz mi? Kenevirden üretilen ayakkabı. Evet merhaba selam. Tamamen Türk yapımı. Selamlar bu hafta sizlerle birlikte bir ayakkabı inceleyeceğiz. Ama bu ayakkabının şöyle bir özelliği var. Bu ayakkabı tamamen Hı. kenevirden yapılma. Her yeri tamamen her yeri diye biliyorum. Ve tamamen yerli üretim kenevirden yapılma bir ayakkabı. Aklınıza gelen bütün geyikleri saklayın. O geyiklerin hepsini yapacağız zaten videonun içinde. Hemki markası yerli üretim. Bak göstereyim. Kutusuna bakalım. burada yazıyor yerli üretim. İşte Türkiye diyor. Instagramları var. QR kodları var. Şunu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde reklam değil. Hatta garip bir hikayesi var. Şimdi markanın sahibinin kardeşi bana yazdı. Abi dedi bak bizim abim dedi böyle böyle ayakkabı üretiyor. Komutanım bunlar bizimle. <laughs> bir dakika. O yorum o videoyu hatırladım. Komutanım. Bunları bize mi ayırıyorum demişti neyse. Full kenevirden. Dedim nasıl kenevirden? Dedi bayağı kenevir işte dedi. Hani şununla. Dedim Allah Allah dedim böyle yakınca dedim kokusu geliyor mu ayakkabı falan yaptım böyle. Yok abi alakası yok öyle şey bulur dedi. Merak ettik sağ olsun gönderdi ben de inceliyorum. Hadi baştan söyleyeyim. Evet ayakkabımızın <laughs> bir sürü komodan. modeli var bu arada renk olarak. Ben... Ayakkabı çok şık bu arada. Şu yeşiline bakacağım. Kutusu böyle geliyor. Şöyle ayakkabımız bu. çok güzel kokuyor şu an bak. O sabun, kenevir o sabunu. Bakıyorum. Şey sabunu bu. Kenevir sabunu. Bundan da koymuş. Sağlığınızı önemsiyoruz. Hediyesidir, satılmaz demiş. Bu sabun ha tabii bunu buna bağlıymış tabii dağılmış. Şöyle. Teşekkür ettik. Kaç Kenevimi paraymış? Yağlı... Kaç paraymış ayakkabı? Bun alkol para ben içermez. Bu arada hepsi Türk yani. Ne olsun ya yani. ne güzel. Şeyi sordum ben. Dedim ki bunlar nasıl üretiliyor? 550 TL şimdi yani... civarı. şimdi tarlan var senin izin alıyorsun tabii. 400, belli başlı bölgeler izin veriyormuş. Ektim ben diyelim. Erkan geldi. Ya dedi senin tarlada dedi 3-5 bir şey toplanacak mı? Amele lazım mı? Yardım edeyim. Öyle bir şey yokmuş. Kontrollü toplanıyormuş. Ayakkabı çok sağlam arkadaşlar. Yerli malı 300-400 TL bir ayakkabı var. Kenevirden yapılmış. Tamamen organik. Doğaya hiçbir zararı yok. Sağlamlığı mükemmel ki kenevir zaten işlendiği zaman çok sağlam oluyor. Ama size bir tane yabancı marka yok bilmem nesinin üzerinde adı imzası var diye 4000 lira ayakkabı alınınca hiç koymuyor. Ne var oğlum? Gayet de şık ayakkabı yani. Verilir buna param varsa. Niye vermeyiz? Atıyorum şimdi. Sonuçta bu yani uyuşturucu madde sınıfına da giriyor. Bu arada kenevir çok yararlı bir şey. Onu da söyleyelim. Mesela bir dönüm kenevir 25 dönümlük ormanla aynı oksijen üretebilir. Evet çok yani oksijen üreten bir yani Neyse bunlar şimdi topluyor ya hasat alıyor, Bitkiler çıktı. Şimdi tohumları almakları, almaları serbestmiş. Hani tohumla çünkü yeni kenevir bitkisi üretecek. Çünkü kenevir bitkisinin komple sökmeleri lazım kökünden ki basıp ondan lif, kumaş, ip elde edebilsinler. O çiçeklerini imha ediyorlarmış. Artık jandarmayla imha ediyor? bilmiyorum. Öyle bir şey. Şimdi peki kenevirden yapılmasının ne özelliği var ayakkabıların? Onu anlatacağım hmm. ben size. Şöyle söyleyeyim. Plastiği çok kaliteli abi ayakkabının. Yani böyle dandik bir kere yumuşak plastik değil. Bu bir. İkincisi kumaşı çok garip. Çuval gibi ama yumuşacık. Yani nasıl ya, anlatayım ki Sert böyle şey değil. Sert Asit değil ama gayet de böyle dokunuşu çok yumuşak bir var. Tabana bak. Tabanın burası kenevir ama taban ortopedik taban. Çok iyi ya. Ben başarılı buldum. Yani ayakkabı şu bir kere şunu söyleyeyim. Böyle elinize alınca diyorsun ki ha kaliteliymiş ayakkabı. Kumaşı kaliteli biraz böyle alışkanlık dışı. Her şeyi kokluyor. <laughs> kokluyor. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Burnum koku almaya başladı. İki sene sonra her şeyi böyle köpek gibi kokluyorum. Tabanı yerleştirdim de dur. Ayakkabımızı daha deneyeceğiz. Taban ipleri falan da şey kenevirden belli yani böyle. Mesela yedek bağcık çıkmadı. Ama bu ihtimalle bunun kenevir olduğu için bayağı sağlamdır. Hani şurası açılırsa falan diye söyleyeyim. Bir tane yedek bağcık ben olsam atardım içine. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Yerli markayı destekleyeyim. Hoşuma gitti çünkü. Ben bilmedim mesela Türkiye'de böyle kenevir ekildiğini, toplandığını falan filan. Taban da bir oturtamadım ki. Yok. Tamam oturttum. Kilop gibi oturttum. Nasıl kokuyor bu? <laughs> ya böyle Gerçi Sabun... da... Arkadaşlar birazdan <laughs> videoyu sonlandıracağım. Kokusu <laughs> biraz da. Şunu koklayayım. Ha bu daha böyle bir keskin kokuyor. Şimdi kenevirin en belirgin özelliği şuymuş. Hafiften böyle bazen parlar diyor. Yazmış kağıda. Hani Mesela jiletle burayı kesersen de ayıramazsın de kolay kolay. Kenevir sağlam bir şeymiş. Şimdi genel olarak kenevirden yapılan kumaşın özelliği bir kere alerjik değil. Deri, cilt hastalığınız falan varsa hiçbir şekilde alerjisi yok. Zaten yani insanın en büyük dostuymuş anasını satayım bitki olarak. O kafalara girmeyin. Daha sonra o esprileri yapacağız. Önce ürünü anlatayım da. Anti alerjik, antibakteriyel işte nemi emiyor, terlemeyi engelliyor. Dayanıklı, normal bir... Bu arada ayakkabı çok kaliteli bak arkadaki Leafli işlemelerine falan daha baksanıza. Dayanıklı, en dayanıklı hatta kenevir sanırım. İşte astım olan kişiler için de uygunmuş. Onu anlamadım nasıl oluyor ayakkabıyı mı kokluyor. Çevre dostu işte nano suit <laughs> kendinden hani suyu absorbe etmiyor bile yani doğal bir şekilde. <laughs> Ayrıca tabanda ortopedik taban da ya, adamı bir tabanmış. seviyorum Vallahi. ya. bu arada kenevir lifi Şöyle bir konum var. 41 derece 05. O da tarlanın, tarlanın konumu kardeşim. konum uçamayıp internete girsek mi acaba Ertan? Ben yani şu an çok merak ettim ya. Yani. Şunun fotoğrafını çek de sen bir gir bakalım. Oraya gidince şey ters kere şey bir şey vuruyorlar. <laughs> Al sen yine göt oluyorsun. Peki kenevir lifi neymiş? Tüm doğal tekstil lifleri en güçlüsü ve en dayanıklarından birisiymiş kenevir lifi. Yok ya ben ayakkabıyı... Ya başta şöyle söyleyeyim. Hani dedim ki böyle tırt falan plastiğimle sifondan yani yerli yerliyorum falan böyle konduramadım. Kaliteli geldi. Güzel. Buraları da falan böyle paslanmaz pirinçten yapılmış. Ömür boyu paslanmama garantisi falan vermişler. Hoş, destekliyorum böyle şeyleri. Zırnık da para almadım. Yani size kendimi inandıracak halim yok tabii de. Vallahi hoşuma gitti. Bu arada şey hoşuma gitti benim aslında. Onu da söyleyeyim. Markanın sahibi değil de kardeşi ulaştı bana. Sırf çocuk ulaştı diye kabul ettim. Yani düşün şimdi şu, diyor ki bak abi ben konuştum ve işte senin diyor, ayakkabıyı tanıtacak diyor. Yani sırf abisi çocukla gurur duysun bile diye kabul ettim. İpi dandik durmuyor lan gayet güzel duruyor bence. Ayakkabı ben beğendim. Şimdi üzerimize giyer deneriz. Ondan sonra parçalama kısmında bu bütün geyikleri yaparız. Ama ayakkabıyı kendiniz gördünüz. Oldukça da kaliteli bence. Şurası şey ince ama hey. şöyle özellikleri varmış bu arada. Hani ben ince bu. Kışın yani soğuk geçirmiyor, yazın sıcak geçirmiyor. Çok Allah garip bir kumaş. ne özellik ama var ya. Ama falan oldukça kaliteli. Ben beğendim oldukça yani. Şey sıkıntı değil. Birkaç şehirde üretilmeye başla... Oğlum zaten bunu çok iyi kontrol altına alıp ki bizim coğrafyamız çok uygun buna. Dünyayı üretebiliyorsun bu bitkiden. Yani herkesin kafasında tek bir şey var. Abi çok bereketli bir bitki bu? Yani bunu bir kontrol altına al alıp üretimine geçsek kalkınırız amına koyayım. Bulabildin mi arkadaş? Ama güvenemiyorum. Yani o kontrol mekanizması sapı, sapıtacak bir noktadan sonra. Abi buldum galiba. Neresi? Başakşehir'de bir yeri gösteriyor. Koordinatta Başakşehir mi yazıyor? Hı hı. Başakşehir e neresi Direkt o koordinatı girdim şu an. Şurayı göstereyim. Allah Allah. Aynen Başakşehir sular. Evet yani. evet bir sürü kenevir tipi var bu arada doğru Dükkan söylüyorsun. Yani inşaat dükkandır. Başakşehir'de öyle. Yani bilmiyorum. <laughs> Konu kenevir olunca biz çok aklımıza şey giriyor da burada hani göt altına gitmeyelim diye ben sabahtan <laughs> beri <böyle> susuyor. <laughs> Yoksa hani Tuttular bizi burada yani. <gülüyor> <gülüyor> şu an kendimi sabahtan beri çok tutuyorum. Yoksa hani mesela şu sabunun bile şu an içine bakıyorduk. şu an, oyup oyup ayya, acaba sabunun içine bir şey mi var diye öyle. Hani bilenler yok şimdi öyle değil. Sen biliyor musun sabunları oyarlar da eskiden Erkan? Biliyor musun sabun? Elliyorsun mesela yağlı. eline atıyorsun. Bu arada kumaşının sağlamlığına bak. Niye bence? Bak şimdi ileri sarıyorum. Türkiye sabunu çok rahat onu de. Valla şık duruyor ayakkabı ya. Bu arada ben bunu kendi suyunu falan... Fil... Ben bunu bir... Abi. Yok. Dört. Çok güzel duruyor mu ayakkabı. Kendimi aldım. Bunu da göstereyim biraz. Oyu renklere bak pastel tonları haki. Sanki hiçbir şeye basmamışım gibi geliyor altı. Ya bir kere tabanı çok rahat onu söyleyeyim de. Yanlarında hiçbir şey yokmuş gibi geliyor. Efendim terlik giye gibiyim. Evet. Çok garip yani hava alıyor derken bu kadar enteresan kötü durdu mu? Asla kötü durmadı. Vallahi. Ben diğerini merak ediyorum şu sarısını bir denesene bence ya. Ha yazıyormuş. diyor demişler diye. Bence büyük geldi ayağım ama. Canavar bence. Görsel olarak Görsel çok iyi. Görsel iyi mi? Aşırı iyi. Büyük o belli. 43'ün üstünde. Bir kalıp büyük abi ayaklarınıza. Aklınız olsun. Hani almak isteyen varsa. Bak evet. mesela bu 44 bana tam oluyor. Bu 44 numara büyük geldi. Yani şu hakikaten çok rahat şu an. Bak sen giy Bak yine konversle yakalandım. Üç <laughs> <laughs> tam oldu ve bence şu an var ya aşırı iyi. Gerçekten çok iyi ve çok olur. Ayakkabı. Hiç etkisi olmazmış yani hani Camel dedikleri. Bu da modelin adı da Jack Herer'mış. Bunun arkasına yazıyor. Onu da fark etmemişim. Şimdi gördüm. Bence ayakkabı güzel. Yani dediğim gibi internete alışveriş. Bunu da her videoda söylüyorum. Alın deneyin. Beğenmezseniz zaten iade edersiniz. Ayakkabı haliniz yok ya. Şimdi Erkan. Efendim abi. Çakmak var mı? Şu meşhur sesi yapalım. var. <laughs> bakalım yanınca. Hadi bakalım. Yakalım. Bu arada hiç iç etkisi olmazmış yani. Hani biz bunu sorduk daha önce. Hani böyle bunu yakarsak, dumanı çekersek bir şey olur mu? Kelevenin sapından falan. Ne anlatıyorsun lan? Unuttum. Telefonu çaldım. Bütün şeyim gitti. Daha önce konuştuk. Bunu yakarsak hani kokusundan şey şeyler... Ha. Şimdi şöyle. Biz bu ayakkabı dedik ki. Kelevenin yapılma ayakkabı inceleme. Herkes dedi ki. Yakalım abi. Koklayalım abi. <laughs> bilmem Türk ne. Aklı. Sordum ben de. Dedim öyle bir şey var mı? Yok, abi, herkes aslında bu geliyor. Yok öyle bir şey dediler ya. Hatta onun şeyi vardı çocuk yazmıştı bilimsel şeyini. Dur. Bilimsel konuşalım bari bakayım. Yani endüstriyel yani iplik yapımında kullanılan kenevir yapraklarında ise 0,0.3 civarında etken bulunuyor. En çok sorulan sorunun cevabı ise kurutulduğunda ve içildiğinde etki mahvetmesi imkansız diyor. Yani aynı şekilde ayakkabının yakılıp dumanı çekildiğinde kafa yapması mümkün değildir diye bir şey yazmış sağ olsun. Bu arada bu, bu hakikaten anıl etti diye yani sırf şey olsun diye markayı tanıtıyorum. 10 yaşındaki çocuğun videolarını görün. Artık konu çeşitli bir Yaşını bilmiyorum tabii de küçük yani. Sağ olsun her şeyle de ilgilendi. Bir de bey diye konuşmasına izin olacak. Abi o kurumsal dili. Ya abi ya, de geç ne? Yani. Ben seviyorum. Erkan koklayacağım Erkan. Olur mu? Erkan. Dönelim mi? İstasyon oldu ama. Ya <laughs> hiçbir şey bu arada yani. Bitki. Kuru çay gibi. <laughs> bak bak darbeye bak. bak. <gülüyor> <gülüyor> Kestik. İçinde astarı da var. O da kenevirdenmiş. Aa, Yırtılmıyor bak, bak. Kesiyorsun ama kesik açılmıyor. Bak Aa, fark ettin o. mi? Dayanıklılığa bak. Şu an kesebiliyorsunuz ama yaramıyorsunuz ayakkabıyı. Çok garip. ilk defa böyle bir şey duydum. <laughs> Oğlum çok garip bir madde lan. Ya ben şey anlam veremedim yani. Normalde mesela deri olsa yırtılıyordu şu an. Yani tabii yırtılıyor. Zor yırtılıyor ama yani. O hayvan gibi basılman lazım. Ya bir de bitki olunca sanki böyle daha kolay yırtılıyor. Köpek karısı. Adam diyor her bölüm. Elini o kesmiş ayakkabı. Bu arada Evet. Şey var abi. Aynen şimdi. bu ara çok yaralandım ya. Tabana bakalım. Madem tabanı konuşuyorduk. Bu, bu ayrılır. Çat diye gider bu. <laughs> Bu arada adamların sitesinin linkini falan hepsini koyacağım. Hani Dediğim gibi şanslar bir beğenir. Avokado bağımız Oradan yetiştirdiğimiz avokadolarımız. Merak ettim lan. Ne kadar güzel yapmışlar ama site miteyi, bilgiler, detaylar falan çok Avrupa'yı duruyor. Kaç para? 389 lira. Hani 500 lira lan? 428'den inmiş. Ha dur. Bunu merak ediyorum. Hayır. <laughs> Link atar mısın? Atayım kardeşim. Ben Türk markası olunca böyle bir de bir garip bir şey hissediyorum böyle hani. Bir de yok kenevirin ne kadar önemli bir bitki olduğunu da biliyorum. Belki algılar değişir.